Ya gerçekten Galatasaray çok çok zor bir deplasmana gitti. Yani Alanyaspor bu ligin fizik olarak en güçlü takımı, en iyi oynayan takımlarından bir tanesi. En iyi oyuncularını da getirirsen, senin takımın bazı şeylere hazır değilse veya oyuncu tam hazır değilse hemen faydalanamıyorsun. Bu hedefe en yakın takımın da Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Ee, şimdi diyecekler ki neden? E Galatasaray bütün kupaları kazandı. UEFA Kupası, Süper Kupa, işte Galatasaray, Türkiye Ligi'nde bütün kupaları kazandı. Dört yıldızı var. E bir tane Şampiyonlar Ligi kaldı.
Daha Şampiyonlar Ligi kupası kazanılmadı. <laughs>
Ya tek kupa yani, anladın mı? Yani o kaldı. Yani Galatasaray'da şu an işler çok iyi gidiyor. Yani e, ya pozitif bir enerji var.
Evet, genel olarak şöyle dışarıdan bakıldığında
O kadar e, algı yapılmasına rağmen kaos, her şey tam tersine döndü. Niye? Çünkü Galatasaray'la niyetleri iyi. Oynamak isteği var. Sahada olmak istiyorlar, başarmak istiyorlar. Hedefleri çok büyük.
Asist Analiz ekranlarında Evren'sel Futbol programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum Evren Turhan. Galatasaray'ı konuşacağız kendisiyle. Gündemdeki gelişmeleri de değerlendireceğiz. Hoş geldin Evren.
Hoş bulduk Neslihan.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Ha.
Bekliyordum.
<laughs>
Dün gördüm biri yoruma yazmış. Neden kimse Neslihan'a iyiyim, şey sen nasılsın diye sormuyor diye.
Sana. Evet. Ha, bak sordum işte.
Herkes anlamış. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
O biraz bizden kaynaklanıyor demek ki. <laughs> Fazla benciliz demek ki.
<laughs> Ne yapıyorsun? İyisin.
İyi, ne yapalım? İyiyiz. İyi gidiyor şu an.
İyi.
Ee, yüzümüz gülüyor Allah'a şükür, güldürsün. Sağlıklıyız.
Konuşacağız. Her şeyi konuşacağız.
Evet.
Ee, yüzünün gülmesinin en büyük sebebi Galatasaray herhalde.
Yok. Tabii Galatasaray en başta.
Öyle düşünüyorum.
Ee, bir de hani kalbi temiz olanların, niyeti iyi olanların yüzleri gülsün be, hak ediyorlar.
Hmm.
Değil mi? İyi niyetli olmak lazım, iyi düşünmek lazım.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Hep onu söylüyoruz.
Aynen öyle.
Onun için bu spor için de geçerli. Hele ülkemizde futbol için de geçerli. O zaman başarılar geliyor, o zaman işler rast gidiyor, o zaman işler düzgün gidiyor.
Hı hı.
Ben o bakış açısındayım. İnşallah, evet, yani bireysel de öyle.
Hayatta her şey için de geçerli tabii ki de. Evet.
Ee, takımsal futbol yani gruplarda da aynısı geçerli. Yönetimde dahil buna, ekip, yani camialar için de geçerli.
Evet.
İnşallah bütün takımlarımız bu iyi niyetli olup e, daha güzel, daha kaliteli bir futbol izletirler e, taraftarlara. E, amacımız da o zaten. Biz onu biz o, o güzellikleri yorumlamak istiyoruz ama <clears throat> o güzellikleri dışında nerede böyle dikenler var onları buluyoruz ister istemez.
Kesinlikle katılıyorum sana. Evet.
Yani futbolu konuşmaktan hep her hafta aynı şeyi söylüyorum.
Hı hı.
Yani futbolu konuşamıyoruz işte. Konuşamıyoruz yani ya hakemi konuşuyoruz ya yöneticileri konuşuyoruz. Bugün de öyle olacak herhalde yine.
Birazcık öyle olmak durumunda kalıyor.
<laughs> Olan bir şey değil.
Bizim de elimizde olan bir şey değil işte, biliyorsun ki. E, mecburen konuşmak zorunda kalıyoruz. Keşke biz de sadece saha içinde kalabilsek ve güzellikleri konuşabilsek. Ama önce tabii ki saha içiyle başlayalım istiyorum.
Başlayalım.
Şimdi yirmi altıncı haftada Alanyaspor'u bir sıfır yendi Galatasaray ki çok önemli bir karşılaşmaydı. Zaten e, bunu daha önce de konuşmuştuk. Alanyaspor maçı çok önemliydi. Ondan sonra fikstür zaten bir tık daha e, kolaylaşıyordu Galatasaray adına. Ki Antalya'ya gitti önceden, kampa girdi. E, dolayısıyla Alanyaspor maçını da kazanmış oldu. E, öncelikle maçı bir değerlendirmeni istiyorum ama tabii ki de e, hakem konuşacağız birazdan.
Evet.
<laughs>
Ya gerçekten Galatasaray çok çok zor bir deplasmana gitti. Yani Alanyaspor bu ligin fizik olarak en güçlü takımı, en iyi oynayan takımlarından bir tanesi. Ve Alanya'ya karşı biliyorsun hem ligde hem kupada kazanamadı Galatasaray. Yani Galatasaray hep böyle kırılma maçlarında, final maçlarını iyi oynuyor. Ben maçtan önceki yani konuşmalarımızda da söyledim devamlı. Galatasaray'ın bunu, bu maçı kazanacağını düşünüyorum dedim. Yani neden? <clears throat> Çünkü Fatih Hoca ve ekibi o hem kupa maçında hem lig maçında yaptığı hataları bir daha yapmaması gerekiyordu. Yani artık birbirlerini çok iyi tanıyorlar iki takım. E, Alanya'nın neresi güçlü, zaafları ne? Bunu iyi etüt etmek gerekiyordu. Ve hepsi de ya bu maçta Fatih Hoca bütün o e, ilk iki maçta yaptığı hataların tersine hep doğru şeyler yaptı.
Yapmadım.
Doğru oyun yaptı, doğru değişiklikler yaptı. İlk yarı farklı bir Galatasaray vardı. Daha önde basan, daha çok pozisyon bulan. İkinci yarı geriye çekilip bekleyen bir Galatasaray vardı. Tabii bunun sebepleri de vardı. Özellikle Galatasaray ve Trabzonspor'u biraz daha bu devre arasından sonra farklı buluyorum. Neden? İki takımın da transfer ettiği oyuncular direkt nokta atışı yapıyor.
Evet.
İnanılmaz derecede faydalılar. Yani <clears throat> bir tarafa bakıyorsun Mostafa Mohammed, Trabzon'a bakıyorsun Bakasetas. Yani direkt sonucu etkiliyorlar.
Evet.
İşte transfer yapıldı mı böyle yapılmalı. Anladın mı? Yani dünyanın en iyi yıldız oyuncusunu da getirsen, en iyi oyuncularını da getirirsen, senin takımın bazı şeylere hazır değilse veya oyuncu tam hazır değilse hemen faydalanamıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
E bu şampiyonluk yarışında e, Türkiye'de sadece e, saha içerisinde değil, psikolojik savaş da var büyük takımlar arasında. Yani o algı da var. E, onun için Galatasaray bunu çok iyi değerlendirdi.
Hı hı.
Nokta atışı yaparak. Yani e, Fenerbahçe transferler yaptı ama o transferlerden yararlanamıyor.
Evet.
E ne oluyor? Derbi kaybettin, geçen hafta kaybettin. İşte şimdi hocan gidecek, gelecek. O zaman hep bir stres, hep bir geriye düşme durumu oluşuyor.
Hı hı.
Galatasaray bunu çok iyi değerlendirdi. Mostafa Mohammed yine çok iyi oynadı. Ee, mesela Taylan bu maç yoktu.
Evet.
Etebo oynadı. Etebo da müthiş oynadı.
Evet.
Yani şimdi oyuncular da artık kendine yavaş yavaş geliyor. Ee,
Şimdi artık burada şu da ortaya çıkıyor. Şimdi e, Donk yoktu, Taylan yoktu, Etebo yoktu. Yani bu üç isimle başlamadı Fatih Terim. E, birazcık da böyle bu biraz mesaj olarak da algılandı. Yani Fatih Terim artık hani yeni oyunculara da şans veriyor. Fatih Terim kime isterse ona şans verir. E, ve tabii ki kadronun da şu anda alternatifli olması bunun yanında ekstra bir durum.
tabii her maç, her maç her oyuncu oynayacak diye bir kaide yok. Yani büyük takımlarda e, gerçekten bu çok kolay bir şey değil. Hele bu zamanda bu kadar çok maç var. İşte Taylan'ın oynamayış sebebi kötü oynadığından değil ki.
Evet.
Çok maç üst üste oynadı. Hafif sakatlıkları var.
Hı.
Toparlamaya çalışıyor. Hoca niye onu hep üst üste oynattı? Belki bir maç dinlendirip oynatacaktı belli maçlarda ama Etebo hazır değildi. Yani yanında olacak oyuncular da hazır değildi.
Evet.
E şimdi baktı onu hoca görünce Hemen Taylan'ı dinlendirdi. Çünkü çok maç var. İşte bunlar e, teknik direktör başarısıdır. Tecrübe...
Etebo da tam forma girmişken.
Evet. Şimdi orada bir rekabet doğdu. Tabii ki şu an birinci oyuncu olarak Taylan gözüküyor ama artık orada bir rekabet var. Rekabet olan yerde başarı olur. E, Feghouli şimdi geri dönüyor.
Evet.
E, oyun içerisine bakıyorsun, Luyindama ne zamandır oynamıyordu. Oynadı, çok iyi oynadı. Yani bu çok önemli. E, Marcao ile zaten onlar çok iyi bir ikili. E, onların e, geldikten sonra biliyorsun şampiyon oldular o sene.
Hı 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 hı.
Tekrar o kıvama gelmek istiyorlar. Onu yakalamak istiyorlar. E, bir taraftan bakıyorsun Yedlin, o da yeni transfer, o da takım içerisinde oynuyor.
Hı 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 hı.
Yani Galatasaray'da şu an işler çok iyi gidiyor. Yani e, yani pozitif bir enerji var.
Evet, genel olarak şöyle dışarıdan bakıldığında.
O kadar e, algı yapılmasına rağmen kaos, her şey tam tersine döndü. Niye? Çünkü Galatasaray'la niyetleri iyi. Oynamak isteği var. Sahada olmak istiyorlar, başarmak istiyorlar. Hedefleri çok büyük. Ee, bir de bu hedef konusunda hep söylüyorum. Algılamada biraz sıkıntımız var herhalde. Yani ben Türk futbolunun sadece Galatasaray üzerinden değil, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'umuz hepsinin hedeflerinin Avrupa olması lazım.
Hı hı.
Ve diyorum Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak, UEFA Kupası şampiyonu olmak. UEFA Kupası'nda Şampiyonlar Ligi'nde iki, Türk takımlarımız final oynasınlar. Hep bunu söylüyorum. Şu an tabii herkes diyor ki Evren abi ne diyorsun sen? Nerede? İşte niye bu duruma geldik? Niye bu duruma geldik? Yani bunu getirenler kimler? Niye biz kendi kabuğumuzun içerisinde kaldık? Her geçen günde geriye gidiyoruz.
Hı hı.
E bunun sorumluları yöneticiler.
Evet.
Özellikle son yıllardaki hedef küçültmeler, kulüpleri iyi yönetmemeler bu duruma getirdi. Ben yine o durumların oluşacağını düşünüyorum. Çünkü e, bu hedefe en yakın takımın da Galatasaray olduğunu düşünüyorum. E, şimdi diyecekler ki neden? E Galatasaray bütün kupaları kazandı. UEFA Kupası, Süper Kupa, işte Galatasaray Türkiye Ligi'nde bütün kupaları kazandı. Dört yıldızı var.
Daha Şampiyonlar Ligi kupası kazanamadı.
E bir tane Şampiyonlar Ligi kaldı. Ya tek kupa yani, anladın mı? Yani o kaldı. Çok zor belki ama neden olmasın?
<laughs> Çok zor belki. Bir de bunu bence e, sadece bir kere kazanmak da değil. Diğer takımlar gibi yani tabii ki diğer dünyadaki o büyük takımlar seviyesine gelebilmesi için ne yapılması gerekiyor? Önce bundan başlanması gerekiyor bence. Atıyorum UEFA Kupası kazandı ama bir kere daha kazansın, bir kere daha kazansın. Sonra Şampiyonlar Ligi Kupası kazansın. Beş sene sonra bir daha kazansın.
Keşke canım, keşke. Aman biz bir kere alalım da o bir kereye bile yani yirmi yıl oldu diyorlar, o geç diyorlar. Yani o düşüncede bakanlar da var. Düşün yani halimizi.
Hı hı.
Yani sen ilk önce bir kazan da onu bir kere kazan yani. Onun onun yani tabii ki yani onun için e, hedefler yüksek Galatasaray'da her zaman.
Fark etmez. O zaman da UEFA Kupası UEFA Kupası'ydı. Şimdi de UEFA Kupası UEFA Kupası.
Bütün takımların hedefleri yüksektir.
Hı hı.
Ama ben hem Fatih Hoca'yı iyi tanıdığım için hem takımın içerisindeki oyuncuları iyi bildiğim için hepsi enerjileri yüksek ve e, başarmak istiyorlar. Şampiyonluk kolay değil. Tabii ki e, daha çok maç var.
Tabii ki.
Hepsinin şansları da eşit bence yukarıda olan dört takımında.
Hı hı.
Hiçbirinin birbirinden fazla farkı yok ama şu an e, psikolojik ve mental olarak avantajlı takımlar Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzon.
Trabzonspor.
Fenerbahçe son iki haftada o kadar yani devre arası transfer yapmasına rağmen o yönden biraz mental olarak geriye düştü ve
Evet, o devre arasında aslında psikolojik savaşı kazanmış gibi duruyordu Fenerbahçe ama ikinci devrenin başlamasıyla birlikte dediğin gibi özellikle Trabzon ve Galatasaray'da nokta atışı transferler durumu tersine çevirdi.
Fenerbahçe takımı hep söyledim, hep kızdılar bize, eleştirdiler. Kötü oynuyor dedim. Herkes zannetti ki yani ben farklı, yani ben Galatasaraylıyım diye söylüyorum.
Hı, Fenerbahçe.
Biz futbol yorumu olarak, objektif olarak baktığımızda ortada bir gerçek var. Kötü oynuyoruz. Bunu Fenerbahçeliler de biliyor.
Evet.
Haftalardır böyle gidiyordu zaten. Bir yerde kaybedeceksin yani belli. İstediğin oyuncuyu al, dünyanın en iyi oyuncusunu al. Takım olmak ayrı bir şey. Ve hepsini bir arada oynatabilmek kolay değil. Fenerbahçe en önemli yerine transfer yapmadı. Santrafor almadı. Sırf Galatasaray inat olsun diye gitti İrfan Can'ı aldı. Mesut'u aldı. Tamam Mesut dünya yıldızı, onda bir şey yok. Ama gittin onu aldın. Aynı mevkiye aynı adamları doldurdun. Böyle transfer politikası olmaz. Yani burada ben Emre Belözoğlu'nun da bu transferlerde tabii ki çok etkili. Ama bu sıralamada, bu aynı tip oyuncuları almada bir hata yaptıklarını düşünüyorum. Tabii ki bu sezon sonu daha net ortaya çıkacak. Yani şampiyon olursan haklısın ama şampiyon olamazsan bütün ihale belki Emre Belözoğlu'na kalacak.
Tabii.
Yani burada <clears throat> Erol Hoca'yı masumların içerisinde en masum olarak görüyorum. Yani eline bir kadro verilmiş, onunla bir şeyler yapmak istiyor ve kadro kalitesi çok yüksek ve oyuncularla beraber bir takım oluşturmak çok kolay bir şey değil.
Öyle mi?
Yani ve zaman geçtikçe de bir ilerleme kaydetmiyor. Oyun anlamında da. Yani bu
Evet ama bu biraz da bana kalırsa Erol Bulut'a bağlı bir şey. Yani sen evet e, masum olarak görüyor olabilirsin ya da en masum olarak görüyor olabilirsin ama sonuçta bir teknik direktör olarak o takımın başına getirildiyse e, gerekli müdahaleleri de kendisinin yapması gerekiyor. Ya da orada e, o baskınlığını, o karakterini ortaya koyması gerekiyor ki işine karışılmasın.
ya evet ben hani şöyle bir yorum yapayım. Normal objektif yorum yaparsam, yani yorumcu olarak şu an yapayım yorumumu.
Hı hı, evet.
Ee, bence Erol Hoca'yı yollaması lazım Fenerbahçe'nin bir an önce. Hatta Hatay maçında kazandığı maçtan sonra göndermesi gerekiyordu.
Hı
Yani Fenerbahçe takımı kazanırken de hoca yollayabilir. Niye? Orada çok kötü bir oyun. Fenerbahçe Fenerbahçe gibi oynamıyor. yedi sekiz tane rakip pozisyon buluyor. Sen kendi sahana kapını zorla kazanıyorsun maçı falan. Böyle birkaç tane maç var. O Hatay maçından sonra bunu yapsaydı takımda daha fazla gelişim olurdu.
hı.
Ha bana Galatasaray olarak içeride konuştuğumuzda söylesen ben kalsın isterim.
<laughs> Galatasaraylı olarak kalsın ister.
<laughs> Yani taraftar olarak kırmızı çizgimiz derim, kalsın.
Hı hı. Hı,
<clears throat> Tabii işin bu espri yönü ama Galatasaraylılar şu an öyle düşünüyor.
tabii.
Kalsın diyor.
Evet.
E çünkü işler iyi gitmiyor.
Ki çok da önemli bir maç var önlerinde. Trabzon'la karşılaşacaklar. Ya kaybetme şansı yok Fenerbahçe'nin. Hani kaybederse gerçekten işler daha da kötüye gidecek.
Yani işte futbolda bak bu, bu yanlıştı. Fenerbahçe burada hataya düşüyor. Şampiyon olmak zorunda. Kesin bu sene olmak zorundayız. Kesin olacağız. Böyle bir şey yok futbolda.
Ama her şey tamam Evren.
Bunu da dedi her hafta bu maçı kazanma. Yüzde yüz kazanacak. Başka şansı yok. Yoksa öyle olacak. Yoksa böyle bu İşte şey oluyor, o zaman büyük konuşuyoruz.
Tamam, baskı oluyor üzerinde ama Fenerbahçe bunu ama Fenerbahçe bunu yapmak zorunda.
Bu baskıyı kaldıramadı işte Erol Bulut.
Çünkü zaten sezon başından beri bütün kararları şampiyon olmaya yönelik. Transferler o yönde yapıldı, değişikliğe o yönde gidildi. Taraftar artık kaç senedir şampiyon olamayan bir Fenerbahçe var. Dolayısıyla taraftar hiçbir şey önemli değil onlar için. Yeter ki Fenerbahçe şampiyon olsun bu yıl.
Ama yaklaşık yedinci yıl mı bu yıl?
Bunun beklentisindeler.
yedi yıldır olmuyor zaten Fenerbahçe şampiyon.
Evet.
Yani o stresi geçen sene de aynısı oldu.
Tamam ama işte artık olsun istiyorlar.
Her sene işte artık da niye bu sene? Hadi olamadı, seneye olursun.
Niye bu sene? Çünkü bütün her şey, bütün zemin buna göre hazırlandı ya. O yüzden yani böyle kökten bir değişikliğe gidildi ve Fenerbahçe bu sene şampiyonluğa oynayacak. O şekilde bir kadro kuruldu ki sen de söylüyorsun zaten ne kadar <clears throat> kadro kalitesi yüksek bir Fenerbahçe var aslında.
Valla ben zem... Evet. İşte bunu oynatabilmek, bu oyuncuları bir arada tutmak çok önemli. Şimdi takımda çok tecrübeli oyuncular var.
Hı hı.
Çok klas oyuncular var Fenerbahçe'de. Yani bu oyuncularla mutlu etmek çok kolay iş değil. Hepsi oyundan çıkarken mutsuz.
Değil.
Ee, yani oynamayan mutsuz. Bu olur normal. Hani diğer oyuncular da bunu bizim oynadığımız dönemde ben oynamadığım zaman mutsuz olurum normal olarak.
Hı hı.
Ama e, oyuna girdiğimde veya daha sonra forma şansı geldiğimde hemen kendimi yenilemem lazım.
Hı hı.
Fenerbahçe'de bu konuda kendini yenileyen oyuncu fazla yok. Yani şimdi Sosa Sosa oynamıyor dediler. Sosa oynuyor. Sosa bir şey yapmıyor. Niye? Yanındaki mekanizmalar iyi işlemiyor çünkü. Şimdi Mesut hazır değil. Mesut'u zorluyorsun, oynatıyorsun.
Evet.
Sahada tutuyorsun devamlı. Fizik olarak hazır değil adam.
Evet. Bu gözüküyor.
Ya futbolu bu gözüküyor. Adamı yani adam zor duruma düşürüyorsun Mesut'u.
Hı hı.
Anladın mı? Onun en fizik olarak en iyi şekilde alman lazım. Oynatma, bırak. Bir iki hafta daha bekle. Daha diri oyuncun varsa onunla oyna. Sonradan sok veya oynat kırk beşte çıkar. Bu takıma zarar veriyorsun.
Hı hı.
Mesut Fenerbahçe sadece duran top kullanmaya gelmedi. Sadece duran top atıyor.
Tabii.
E niye fizik olarak hazır değil? İyi olduğu zaman zaten onları yapacak.
Hı hı.
Anladın mı? Şimdi o da geldi bir anda.
Oyuncuyu oyuncuyu zorluyor bu şekilde.
<clears throat> Yani Mesut da şimdi mental olarak zora düşürdün.
Dediğin gibi zora düşüyor oyuncu.
Adam geldi, takım kazanamıyor. Derbi geçti, bu geçiyor. Veya her geçen günde bir kargaşa, bir kaos. Yani onun için bunlarda da hata yapıyor. Erol Hoca bunu iyi yönetemedi. Yani bu şeyi iyi geçiremedi. Tabii orada e, ne konuşuyoruz bir haftadır? Emre var, Selçuk var, Volkan var diyoruz, Mehmet Yozgatlı, Erol, hepsi arkadaşımız, hep konuşuyoruz.
Hı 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 hı. Evet, evet, evet.
Yani bunlardan nasıl bir... Hepsi bu camiye çok iyi bilen insanlar. Niye burada düzgün, doğru işi doğruyu bulamıyorlar?
Hı hı.
Anladın mı? Sorun o. E şimdi hepsinin bir bölümü var. Gerçekten e, Erol Hoca'nın işine kimse karışmıyorsa yani o zaman Erol Hoca da e, o kadar çok hata yaptı ki. Ya Fenerbahçe'nin ne diyoruz birinci? Hata yapma lüksü yok. Şampiyon olmak istiyor. Ama şimdi ne oldu? Avantajı kaybettin. Bu kadroda ben sana söyleyeyim, başka bir teknik adam olsaydı, daha böyle tecrübeli, Daha bu takıma ağırlığını koyacak.
Hı hı.
Bu kadroyu doğru bir şekilde oynatsaydı, daha önde basan, daha coşkulu. Şu an Fenerbahçe'nin nereden baksan bak en kötü yedi sekiz puan önde olması lazım ligde. Ama işte her şey olmuyor, öyle olmuyor.
Evet. Evet.
Çünkü Fenerbahçe saha içerisine kendi takımıyla ilgilenmeyi unuttu. O kadar çok dış algıyla uğraşıyor ki. Medyasıyla, televizyonlarıyla, yayıncı kuruluşla. Ya yayıncı kuruluşla, yayıncı kuruluşla niye uğraşırsın? Bizim Hande Hanım orada diye mi Galatasaraylı? O mu sebep sence? Koca bir yayıncı kuruluş, Avrupa'da, dünyada, bütün Avrupa'da yayınlarını yapan kanal ve seni marka değerini Avrupa'ya taşıyan, senin maçların orada da izleniyor dünyada her yerde. Sırf oradaki bir kişi için mi istemiyor Fenerbahçe oyunu? Yani sana bu parayı bir daha kimse vermez. Zaten yüksek para verdiler yayıncı kuruluş bizim ligimize. Gittiğini düşünelim. Ne kârı olacak? Kim alacak? Kim verecek dört yüz beş yüz milyon dolar? Veren yok. Başkan mı alacak? Ali Koç mu alacak? Veya onun kim verecek? Versin o zaman. Ligi alsın. İstemiyor. Onun gitmesi demek, ben sana söyleyeyim, bizim futbol anlamında gelir olarak ve Avrupa'ya açılımız adına biz her geçen gün geriye gideriz. Neden? E, paran olmazsa, o kadar gelir alamazsan oyuncu, kaliteli oyuncu getiremezsin. E, anladın mı? Yani Avrupa'daki sesimiz olan işte marka değerini artırması için o yayınlar olmaz. Bizi kimse izlemez. Yani bizi kimse izlemesin ya. Biz kendi ligimizde oynayalım. Burada böyle zaten kalitemiz çok iyi değil.
Ama zaten şöyle bir durum var.
Bu bunu yani <clears throat>
Şimdi yayıncı kuruluşun öyle bir beklentisi var ki zaten Türkiye Süper Ligi bu yayıncı kuruluşun beklentisini bir türlü karşılayamadı. Yani burada yayıncı kuruluşun da aslında e, bence bir takım problemleri var.
ya mükemmel değil tabii ki, hataları var. Yayınlarda hatalar oluyor, eksikler var, ödemelerde sıkıntılar oldu.
Hı hı.
Ama adamlar zaten sana verecekleri paranın üstünde bir para vermişler. Anladın mı?
Hı hı.
Girmişler buraya.
Hı hı.
Onun için o adamları kaçırma. Yani bu, e, yayıncı kuruluşun gitmesinin Fenerbahçe'ye ne gibi kârı olabilir? Veya Türk futboluna. Ben hani ona kızıyorum. Ya, yayından önce Erol Hoca bundan bahsediyor. Herkesin işi ayrı. Erol Hoca sen o işlere niye giriyorsun? Veya her oyuncu bunlardan bahsedip onlara bir şey tabi. Bu, bu, bu gerginlik, bu kaosu niye yaratıyorsunuz? Sebep oradaki bir kişi mi? Alakası yok. Orası çok ciddi bir kurum. Çok büyük bir kurum.
Tabii ki, tabii ki.
Yani <laughs> sen kimle uğraşıyorsun? Yani o adamların umurunda olmaz. Onların gitmesi demek bizim Türk futbolunun mali olarak düşmesi demek. Yani biz yine geçen söylediğim gibi Slovenya Ligi, Slovakya Ligi'ne döneceğiz. Kimse bizi izlemesin.
Hı.
Avrupa'ya da gitmeyelim.
Biraz önce şunu söyledin ya, işte oyuncular da Erol Bulut da bunlara yöneliyor ve işte bunlarla ilgili açıklamalar yapıyor diye. Aslında her şeyi böyle bir kenara bırakıp Erol Bulut ve oyuncular sadece sahaya yönelse çok daha farklı bir Fenerbahçe çıkabilir ortaya.
E onu diyorum zaten. Sen kendi oyununa bakmıyorsun ki. Sen devamlı Galatasaray'la uğraşıyorsun. Galatasaray şöyle olsun, hakemi böyle yaptı, hakem de şöyleydi, onun hakemi böyleydi. Bu hakem niye atandı? Şu hakem niye atandı? Bence burada diğer takımlara da saygısızlık yapılıyor. Beşiktaş, Trabzon bu yarışın içerisinde değil mi? Bir tek Fenerbahçe, Galatasaray mı yarışıyor? Hep Galatasaray'la uğraşıyoruz. Kimseyle uğraşmaya. Sen ilk önce kendin ben ne yapacağım?
Hı hı.
Sahada ne yapabilirim? Tamam, hakemlerle ilgili hatalar var. Kabul ediyoruz. Sıkıntılar oluyor. Galatasaray'da oluyor. Onları da konuştuk. Onlarla ilgili tartışıyoruz.
Hı hı.
Bazen eğleniyoruz. Bazen birbirimize kızıyoruz. Ama bunu sen çok ciddi boyuta alıp kendi takımının oyununu, kendi hatalarını görmezsen Hep söylüyorum, hep ben haklıyım, ben zaten çok iyiyim, ben öyle de böyle de şampiyon olacağım. Dünyada öyle bir şey yok. Sen ilk önce o hakemleri bir bırak. Bir dışarıyı, bu algıyı bırak. Bu medyadaki bu devamlı ben iyiyim, hiçbir zaman kötü değil, hep biz iyiyiz. Böyle bir şey yok dünyada. Bunu göremezsen ve halen de göremeyenler var. Halen şu hafta da görüyorum. Yine aynı yoldan devam ediyorlar. Böyle olduğu sürece Fenerbahçe şampiyon olamaz. Yani çünkü sahaya konsantre olamıyor oyuncular. E bakıyorsun maçta, bu haftaki maçta. Yani hep bir kendilerini bir atmalar yere, bir pozisyon yere, bir, hep hakemden bir şey beklenti. Sanki hakem çalacak, verecek. E zaten Hüseyin Göçek ikinci yarı bayağı bir Göztepe'yi durdurdu. Her ölü pozisyonu durdurdu. Ha şu var. Sen iyi oynasan, sen önde bassan, sen zaten girdiğin pozisyonları falan atsan zaten hakeme falan gerek kalmayacak ki. Fenerbahçe Göztepe takımını karşı eğer onuncu dakikada öyle pozisyon veriyorsa vay Fenerbahçe'nin haline. Yani futbolun içinden gelen, iyi takip edenler görür. İyi Fenerbahçeliler de görüyor. Sen on kişiyken birebir kalıp golü yiyorsun o golü. Sende ciddi bir konsantrasyon sıkıntısı var.
Evet. O yüzden de eleştiriyorlar zaten şu anda Fenerbahçe taraftarı da.
<clears throat> Yani kendileri düzelecekler. Dışarıda hatayı bulmayacaklar. Federasyonda, orada, burada. Onlar gerekli şekilde hepsi yanında onların. Hiç canlarını sıkmasınlar.
Hı hı.
Yeter ki Fenerbahçe oynasın. Fenerbahçe bir şey oynamıyor. Onun için işte bir gün geliyor o bağırıyor, çağırıyor, şöyle olsun. O böyle oldu, şu şöyle oldu. Buraya kadar geldiler. Bu kadar kötü oynamaya rağmen yine zirvedeler ve şampiyonluk şansları var. Halen düzeltebilirler. Trabzon maçıyla beraber halen düzeltebilirler.
Hı hı.
Ee, ama e, hani Trabzon maçıyla ilgili de Fenerbahçe şimdi Erol Hoca kaldı herhalde. Ben bu hafta gidecek dediler ama bu maçı kaybederse, berabere biterse yüzde yüz gider bence artık.
Tabii bu hafta gitmiyor. Hı hı. Gider diye düşünüyorsun. Peki Evren, şimdi Galatasaray'a geçelim biraz. Bu hafta Erzurumspor'la karşılaşacak. <clears throat> Yayının başında da söylemiştim, artık nispeten daha kolay bir fikstür var Galatasaray'ın önünde.
Evet.
Bu maçla alakalı neler düşünüyorsun? Nasıl bir kadro planlamasıyla çıkar Fatih Terim sahaya?
Vallahi hocanın da işi her geçen gün zorlaşıyor. Yani kazandıkça, şimdi yedide yedi oldu biliyorsun.
Evet. Hı hı.
Ben fikstüre baktım, beş maç, her maç zor. Yani Erzurum maçını Galatasaray kesin alır diye bir şey yok.
Hı hı.
Oynarsan, mücadele edersen alıyorsun artık. Rakipler sana bir şekilde seni zorluyorlar, kapanıyorlar, bozuyorlar.
Evet, tabii.
Yani bunu yapıyorlar artık. Erzurum'da koşan, mücadele eden bir takım ama ben Galatasaray'ın büyük ihtimal kazanacağını düşünüyorum. Yani bu seriyi bozmazlar. beş maça baktığımda Galatasaray'ın beşte beş yapma şansı çok yüksek. Bu demek on ikide on iki. Yani on ikide on iki yapan bir takım artık oradan sonra finale kadar gideceğini düşünüyorum.
Gider diyorsun.
Ama Erzurum maçında işte şimdi Feghouli döndü. Feghouli'yi hemen oynatır mı? Çünkü geçen de döndü, hemen oynattı. Tekrar adresi gitti.
Evet, evet.
Her oyuncuya ihtiyaç var. Finalleri yapan çok...
Ki sol bek sıkıntısı da yaşanıyor Galatasaray'da.
Evet, e, yaşanıyor. Yani orada Saracchi zaten sakat e, baktığında.
Hı hı. Evet.
Ama her oyuncu artık olayın farkına vardı. Galatasaray'da biz derbi maçından sonra ne dedik? Galatasaray'da artık bir birleşme oldu.
E, aile olarak baktığında işte oyuncular birbirini kolluyorlar, işte sevinçlerde bakıyorsun. Tabii ki bu gidişatta ufak tefek aksaklıklar olacak. Bütün maçları da kazanamazsın yani. Olabilir. Hepsini de kazanabilir.
Hı hı.
Galatasaray bunu yaptı, yapmadı değil. Ama bir rakip yok o karşında. Üç tane rakip var. Yani dört takım şu an ciddi olarak şampiyonluğa oynuyor.
Tabii Beşiktaş, Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe.
Onun için Galatasaray'da şu an oyun anlamında da ciddi gelişimler var. Tamam, Alanya maçının ikinci yarısı Galatasaray kötü oynadı.
Hı hı.
Ama kötü oynamadı. Öyle oynaması gerekiyordu.
Hı hı.
Fatih Hoca da işi uyandı artık. Fatih Hoca da boş boşuna ben niye saldırayım dedi. Çünkü saldırsa arkada açıklar verecek. Hakem zaten sana karşı orada faul çalıyor, penaltı verebilir. Orada hani tilkiler çok fazla dolaşıyor varlı hakemde. Onun için hoca uyandı işi. Hop dedi, ben aman dedi kontrollü oynayayım. Bırak Alanya üzerime gelsin. Ya sonuçta önemli olan sonuç değil mi?
Evet.
E Galatasaray'da böyle bir tane maç oynama lüksü var. Onu da bu maçta kullandı.
<laughs> Hep de Alanya.
Ne olacak yani? Hep de iyi oynayacak hali yok ya.
<laughs> Evet.
Ama şimdi rakibin çok iyi.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Anladın mı? Yani Alanya şimdi Beşiktaş'ı Alanya'da yendi.
Çok iyi.
Ya maçı da force etti o maçı düşün.
Hı hı.
Fenerbahçe'ye keza öyle. Yani onun için takımın da durumunu bilerek ona göre çok doğru bir oyunla müthiş bir galibiyet aldı Alanya'da. Ben Erzurum maçı da zor olacak diye düşünüyorum ama Galatasaray için her zaman şu önemli.
Hı hı.
Ee, özellikle iç sahada tamam taraftar yok ama ilk kırk beş dakikalar çok önemli.
Hı
Hep orada işi bitiriyor. Yani orada kafadan attığın bir golü bir iki yapıyorsun. Galatasaray'ı zaten bir daha yakalayamıyorsun kolay kolay. Yani şu anda o takımda bu havayı yakalayınca bu saatten sonra hani çok sürpriz bir <clears throat> puan kaybı olacağını düşünmüyorum. Yani bu beş hafta içerisinde.
hı.
Ama futbolda her şey var. Yine bilmiyorum hakemleri konuşacağız mı? Hakemler halen yine uğraşacak mı yani? Sonuna kadar devam mı? Yani sonuna kadar siz de uğraşacağız mı diyorlar? Yoksa onlar da pes etti mi artık futbol oynasın takımlarımız? Karışmayalım mı diyorlar?
Umarım öyle diyorlardır Evren.
Onu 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 bundan sonra göreceğiz.
<laughs> Evet, umarım öyle diyorlardır.
Çünkü bu hafta gerçekten sanki hakemler adına da bir kırılma haftası oldu. Yani işte Fenerbahçe'nin o baskısı, onlar bunlar derken her şeyi yaptılar. Olmayınca dediler ki artık herhalde biz normal futbol oynasınlar en azından karışmayalım mı diyorlar.
Hmm.
Yoksa yok öyle yok.
İlerleyen günlerde ve haftalarda göreceğiz.
He, yok öyle yok Galatasaray nereye gidiyorsun?
Umarım.
Daha da uğraşacağız seninle mi diyecekler.
Hmm.
Onu da hep beraber göreceğiz.
Onu bu maçta göreceğiz mi diyorsun? Erzurumspor maçıyla başlayacak.
Bu maç veya bu maçtan sonra bakalım neler olacak.
Daha sonra göreceğiz.
Yani onları hep beraber göreceğiz.
Peki Evren, teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yok eklemek istediğim bir şey ya. Her şeyi konuştuk.
Evet, aynen.
Daha çok konuşacak şey var.
<laughs> Çok fazla var.
Beşiktaş e, sessiz geliyor.
Aynen.
Ara verdi biliyorsun.
Hı hı.
E, Trabzon çok iyi. Onları çok fazla konuşmuyoruz. Yani konuşamıyoruz yani gündemde olan ama e, hepsi de ikisi de çok iyi takım.
Evet. Hı hı.
Onların da bu yarışta son haftaya kadar olacaklarını düşünüyorum.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Bu da zaten ligi keyifli hale getiren bir durum oluyor.
Getiriyor.
Tekrardan teşekkür ederim Evren.
Ben teşekkür ederim.
Evren Turhan'la Evrensel Futbol'un bu haftada sonuna geldik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.